Yapanları görmedin mi? Hı? Neden yapmışlar, bir şey söylemediler mi?
Bilmiyorum.
Hayır, hırsızlık olsa çantası, cüzdanı falan duruyor. Kim niye etsin ki bunu benim oğluma?
Yiğit, emin misin? Nedense benim aklıma kaymakam geliyor.
Hay yaşa. Sabahtan beri ben de düşünüp duruyorum ama dillendiremiyorum savcı beyim. Hani Yiğit şimdi onun geçmişine çomak soktu ya. E bu da kaymakamın kulağına gitmiştir. İşkillenmiştir herhalde.
Kesinlikle. Ben de bunu diyorum. Eğer bunu kaymakam yaptıysa mutlaka saklamak istediği bir şey vardır.
Ya vallahi boşuna milletin günahını alıyorsunuz ya. Ben öyle yürüyordum sokakta. Baktım iki serseri kavga ediyor. Ayırayım dedim. Sonuç bu işte.
Aha. Konaktan arıyorlar. İnsanın hastasına bile saygı yok.
Anne sen zaten gitsene, niye duruyorsun ki burada? Benim bir şeyim yok. Ne yapacağım burada durup?
Teyzeciğim siz gidin, ben buradayım.
Tamam, ben bir koşu konağa gidip geleyim, bir bakayım onlara. Ama geri döneceğim, tamam. Geleceğim oğlum. Sana da iyi akşamlar beyim.
İyi akşamlar teyzeciğim. Yiğit. Bak, söylediklerine annen inanmış olabilir. Ama ben yutmadım, haberin olsun. Hadi doğruyu söyle. Bunu sana kaymakam yaptırdı değil mi? Yiğit. Oğlum, eğer bunu o adam yaptıysa hakkında suç duyurusunda bulunuruz ve yanına bırakmayız.
Abicim ben bunları bilmiyor muyum? He? Sırf kendimi düşünsem gider şikayetçi olurum. Adam karısını öldürmüş diyorum, yine de sıyrılmış işin içinden. Şimdi ben bunu yaparsam kim bilir Münevvere ne yapacak? Kim durduracak bu adamı?
Arayayım bakayım ortağımı. Keyfi yerinde mi? Ee, devir gelen ağam, giden paşam devri.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Bu iş böyle olmayacak. Bir yolunu bulup yüz yüze gönlünü almak gerekecek hasbanın.
Anne.
Kuzum,
Ne zaman geldin sen ya? Sabaha karşı gitmedin mi zaten konağa?
gittim konağa bir koşu. Kahvaltılarını hazırladım, ekmeklerini pişirdim. Sonra geri geldim. Doktorumdan izin çıktı. Bugün normal yemek yiyebilir dedi. Serumu da kestiler zaten. Akşama çıkaracak belki seni.
Çok güzel olmuş börek. Sen mi yaptın?
Ben yaptım. Senin için sana pişirdim. Kuzum, ağrınsızım yok değil mi?
Yok bir şeyim anne ya. Geçti yani. Merak edilecek bir şey yok artık.
Nasıl merak etmeyeyim oğlum? Sen benim hayattaki tek varlığımsın. O kapının önünde yaşadığım korkuyu bir ben bilirim bir de Allah bilir. O kadar çok dua ettim ki Allah'ım oğluma acı verme bana ver diye. Senin kılına zarar geldi mi bana cehennem oluyor. Sen çekme. Ben çekerim her türlü.
Hayatta çektiğim en büyük acıyı sayende yaşadım anne. Şimdi bu ne ki? Neyse. Artık olan oldu. Yapacak bir şey yok.
Ne yani? Sen şimdi affettin mi beni?
Sen kendini affettin mi anne? Sen bunu başardığın gün ben de seni affedeceğim.